Herkese yepyeni bir Slime Rancher bölümünden selamlar. Bu bölümde biraz chill chill takılıp biraz da görev yapalım. Bu arkadaşın verdiği şeyleri seviyorum. Ha, üç tane kanka ne? <clears throat> Lan Desert Glass. Desert Glass'a gidersek aslında daha çabuk. Ha, şunları da alalım. Gerçi Glass Shard'dan şey lazım ya. O sendin adı neydi? İlk da burada. Maşallah her şeyi de veriyor ya. Arkadaşım her şeyi verme ya. Buraya Tangled Plort lazım. Bunları falan da getirmek lazım. Şuna geri yukarı envanterim. Bunları şöyle atabilir miyim? Daha sonra götürürüm. <clears throat> Biraz görev yapalım bu bölümde. Bir arkadaş Beyze Gordo çağırmamı istemiş. Bunları falan da yapabilir. Yaparız ama kalırsa yaparım. Şey alacağını zannetmiyorum. Bey, zorlu alacağını zannetmiyorum ben. Tap tap tap. Quantum fosfor ve Tebi slime istiyor. Kaç kadar istediğinin bir önemi yok. Al al al. Basma beni ışınla. Buralarda falan hiç hazine sandığı falan yok. Tam böyle saklayacakmış gibi. Bu da vardı bir daha olmadı. Kulaklığın kablosu dümdüz yürüyor. Seven Z Club'da da on iki leveliz. <laughs> Allah belanı verecek. Kankam zahmet oldu. Hiç gelmeseydin. Allah razı olsun hani geldin gösterdin, hadi görüşürüz. Evet evet. Salak oyun. Ne salak bir bahtım var benim gerçi ya. Bütün oyunlar salak değil ya. Benim bahtım salak benim. Ben geri gidiyorum. Bay bay. Kamera yetmez. Yani böyle dümdüz geriye doğru gidecektim de aklıma geldi, merak etmeyin. Maşallah kankam. Cehennemi aratmıyorlar valla. <laughs> Allah razı olsun kendilerinden. Şimdi gece olması lazım. Tebi de gece olunca mı alır? Kaç tane tebi istiyor? Ama geziyorum. Dört tane tebi lazım. Hayır burası zaten sıfırlanmıyor mu? At bunları. Gerçi bunlar da hala çürümemiş ya. Sana tavuğu versene. Ya ne güzel gold plortum olacak.
Ha, meyve yiyor değil mi? Doğru. Kankam yeter. Maşallah. Engelleyemedim yemesini. Engelleyebilse adam alacaktım onu da. <laughs> Oh. E, dört tane lazım dedim. Pembeler de var. Lüp diye çıkıyorlar ya. Bak bak. Ya full pembe mi çıkaracaksın kanka? Az önceki tebileri ben mi çıkardım oyunu Allah aşkına? Rahat tebi ya. Ya. Açtım. Alabildiğin kadar al ya. Boş ver. Kimin umrunda? Al anasını. Hop. Şimdi üç tane Tangle. Bunlar nerede? Bunlar burada. Hatta doğru. Tangle'lar burada. Ben Tangle'ları unutmuşum. Bunlara yer yapalım ha. Onlar fabrikanın oraya gidecek arkadaşlar. Gece olunca da fosfor slime alacağız. Umarım zamanı yeter onun. Şimdi bal ve pembeyle şeyle bal ve Tangle'ı birleştireceğim. Bir tane de domates yapacağız. <laughs> Gelin buraya. on tane var. Burada başka bir şey yok değil mi? Tamam. Burada dursun şimdi. Çok dert değil. E, tipe bak çok tatlı. <clears throat> Şimdi şimdi şimdi. Tangle'la bal dedik. Hadi gidelim. Tangle'ları direkt bal plortuna atacağım. Buradakileri de sonsuzluğa. Açlıktan geberiyorlar. Niye bunun şarjı yok değil mi? Şarj olmasa üstünde olurdu. Öyle kıyıda kalmayın oğlum. Rızklı rızklı hareketler yapmayın oğlum. Bunlar yemeği yok ki bunlara yemek verirsin. Kaç tane olduğunun bir önemi yok ya. Bir iki tane de yeter bak. Burada yemek var. Ne yemeye çalışıyorum? Hop görüşürük. Bu ne abi? Ya bana bas sizden gına geldi ama ha. Sen yanındayken yapıyor farkında mısın? Bilmiyorum bak burada hiç yapmıyordu mesela ilk defa yaptı. Drone nerede? Drone nerede?
Ha? Allah razı olsun, çalışıyormuş paşam. Hı. Ne yap biliyor musun? Sen topla. Sen ne salak bir oyunsun, gitti ya şurada. on tane Tangle. Ben Tangle'ları buraya atacağım dedim de burada meyve yetiştiremeyeceğim ki abi. Tangle'lar o ileri gidecek. Ayrıca burada tehlikeli. Ben buraya mal gibi boş. Şu iki tane tavuğu yer misin? Zıkkım yiyin. <laughs> Ben gidiyorum zıkkım. At işte. Slime atıyormuşum. Ben on, bunları gene o tarlaya atayım. Vallahi yine birleştirdim ama orada olsun. Bir de buraya drone ve refinery link lazım. Doğal olarak. Burada kalın abi. Burayı fulle. Çok tatlılar, tamam. <clears throat> Siz bunları yiyin abi. Siz de buraya bir tanesi bir tanesini verin onlardan. Ve birinci solut almak istedim. Burada ateş slime'larımız vardı. Yani Plortlar nerede bilmiyorum. İçimden biraz küfür ettim de. Ee, ne oldu bir anda plort yaptılar. Bütün külleri de yediler. Burada Mint Mango zaten var. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun kankam? Buraya bir Advanced Drone atalım. Advanced Drone alalım. Advanced. Burayı demeyelim hatta. Ne diyelim? Mint Mango'yu tarladan Autofeeder'a, ikinci olarak da Plort Collector Refinery Link. Refinery Link ile yakınına atalım. Şuraya yer atabiliyor muyum? Atamıyorum. Allah belanı verecek. Refinery Link'im yok zaten. Mavi teleportum var bu arada. Buraya su atsam ne olur?
Bunu akıl etmişlerdir herhalde. Aynen. Kül gelmiyor ya. Tavuk severler için üzgünüm. Yapacak bir şey yok. Ama hayat acımasız arkadaş. <laughs> Böyle de sıykı, arada sıyrılayım değil mi işin için? Okey. O tatlışlar orada kalsın. Bunları gidelim. Ha, tamam, on iki tane. Ben sistem açacağım bu arada. Bunu da yaptık. Bir de mağara girelim. Oradan puddle'ları toplayalım. Puddle'ları da atalım hazır. Heh, Refinery link yapacağım. Bunlar plotlarını toplamadım. Tanesi üç tane veriyor. dört tane oluyor zaten. Maksimum on iki tane plot olması lazım da. Yok oldu. Bir önceki bölümde zaten gö-, dikkatli bakmışsınız. Görmüşsünüz. Belki söylemişimdir. Nereye takıldım? Baktım. Devam. Oraya, oraya ne yapacağım hala bilmiyorum ya. Kilo falan olabilir. Şimdi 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 Refinery Link. Aklım vallahi. Kristal Plort. Okey. Aa, gece oldu. Dur. Fosfor slime. Buradan Moss Blanket'a gidiyoruz. Gerek yok. Şu an oradan plortları toplamıyor. Çok da acelesi yok oranın. altı tane fosfor. <laughs> Her yer kovam. Ağaca çarptırıp geri getirmeyi nasıl beceriyor? Heh. Açıksın diyor. Hop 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 hop. Kardeş domates olsana. Domates. O neydi lan? Ha, kuantum işte. Domates, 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 domates. Domates. Ha, seni şeye koyacaktım değil mi? E, salak şey. Kal burada. Slime, slime stage dedim onun ismi. Hop löp löp. Ne yapalım biliyor musunuz? At bu ikisini. Ya Allah çöpe. Sen ne yapıyorsun lan burada? Gel buraya. Uş, görüşürüz kanka. <laughs> Adama smackdown attım resmen. Hop. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Atamamış mıyım bunu? Kimsin ya? Slime stage'in falan var mı? Decorations, Curious yok. Tamam, fabrika. Arkadaşla mı alsaydım acaba? <laughs> Buralarda falan hiçbir şey yok değil mi? Gadget'lardan da istediğin yere koyabilmez. Ee, satın almış mıyım peki? Almışım herhalde.
Gordolar çağırmak için ne lazım? Ha bu. Aa, Pepper Jam da var. Gel buraya. Teklisini yapacağız. Gelişmişini yapamıyoruz. <clears throat> Ne yapıyorduk? Favori yemek atıyorduk değil mi? Neyi çağıralım? Tangle çağırmak istiyorum da boyalı tavuk mozaik. Mozaik de çağıramam. Silver Silver Parsnip. O da onion'ları atmasaydım lan keşke. Ne yapıyorum? Bana bir tane küberi var. Ee, şuraya Gordo'yu yapalım. Aynen böyle. Şu ornamentlar buglamasın. Dur burada dur. Nerede o? Nerede o? Domates, domates, domatesim nereye gittin? Domatesim. <laughs> Domates. Domatesim burada. Yeni domates yaparım. Defol git. Domatesim. Domatesim nerede ya? Seni koyabiliyor muyum? Oha. Kallar orada. <laughs> Yap iki. Ah pardon, mikrofonu vurdum. Şimdi ona Tangle Plort atacağım. Domates. Daha yeni dönüşenler var. Ben burada değilim diye diyeceğim de. Alakası yok. Burada anasının şeyi gibi mint mango birikmiş. Şuna bak. Bir tane drone atmadım değil mi ben? Ha, tek drone. Plortları topladım peki. Neyse. Ee, bir drone daha ver abi. Şuraya atalım bunu. Normal drone olur zaten. altı tane var. Target ne biliyor musun? Plort. Nereden biliyor musun? Buradan. Nereye biliyor musun? Refinery link. Annen. Şey. Topla paşam. Bunu nasıl besleriz o zaman? Bir dakika lan. Yerden tavuk aldırabiliyor muyum? Sonsuza kadar buna tavuk aldırabilirim burada. Et. Plotların dışından tamam, bunu da ikili drone yapacağım. Bekleyin. Şimdilik bunları götürmeye devam et. Tamam mı? Dışarıdan aldırabiliyoruz ya. Yerden alsın tavukları atsın. Sürekli ne uğraşıyorum ki?
bin iki yüz dört paramız var. Bir gündüz yapalım mı arkadaşlar? Yapalım. Belki Gordo gelir ha. He? Ya bu ne ya? Bunu ne yapacağım? Şimdi onu ben yemekle patlatmak zorundayım değil mi? Domates yapacaktım. Domates yapmayı da unuttum. Ey yemek bu arada size fazla da ya alırım. Peki. Dayı mutasyon olacağım bir saniye. Çıktım. Aa, gelişmiş drone yapamayız ki. Salak adamsın. on altı tane oka oka. Bir şeyler toplayalım elli tane. Onun favorisi yok zaten. Domates yapmayı da unuttum. Slime'ları yüzü. Lan! Ha, yok oldu zannettim. Küberi fazlasıyla vardır bu arada. Kaç? dört tane lazım. Tamam. Ay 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 bir gidemedim ha. Şu arkadaşım domates yapabilir miyim? Ay tipe bak, dönüyor orada salak salak. Ay sen acıktın mı? Ay tipe bak. Al zıkkım lan. Bir de bunu boşaltmakla uğraş. Oğlum bu- ha pembe olduğu için elli tane yemiyor değil mi? Oğlum böyle ornament kasarız. Ya ben ornamentları çok seviyorum. Hadi size özgürlük ulan. Sonsuzluk edebiyat, sonsuz edebiyat. Ne deniyordu lan? Ebedi sonsuzluk değil ha. Davık. Heartbeat ve küberi. Kardeş merhaba. Bobu alalım. Ya abi çok. Ben sana boyalı tavuğu nereden bulayım çocuğum? Ha şu arkadaşa da küberi atalım tek. O arkadaş gitti ama değil mi? Hadi o arkadaştan yapalım. Yavaştan da videonun sonuna gelelim. Hatta ben onu yapayım, videonun sonuna gelelim. Daha sonra ben koyarım kendim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde patla bela görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yapalım öyle bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.